DP Scar. Görürseniz ben de kardeşim. Onu bitir bitir bitir.
Oğlum ödüm koptu ya. Birden sarıldım ya şeye. Gençler gelin solla.
Gitme. Bomba attım, bomba gitme.
Dağlara taşlara. Ola üçünüz birden neye geldiniz buraya? Hel oraya bizonla öldüm ya.
Ben yokum, ben yokum, sallama. Fark ettim, kaçtım.
Oğlum sus. Üçünüz de geldiniz aynı şeye. İkiniz de.
Enemies ahead!
Totoş sen nereye kaçıyorsun? Nereye sıkıyor bu iş? Çok iyisin. Alan öldü.
Ya Fatih, şimdi videonun başını Fatih ağlıyor diye mi değiştireyim? Bir sus ya. Alana malana ölmedik ya. Vurursa adam vurur bizi ya. 200 metredir alan ya. Siz basın.
Adamlar gidiyor, adamlar gidiyor.
Ya gitsin ya.
Of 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 nasıl sıkıyor? Of of Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım.
Yani hep negatif hep negatif böyle olmaz ki. Kill çalacağım. Ulan tam ben çalıyordum ya. Öf. Ayıptır ya.
Can basıyorum gitme.
Oğlum mezarcı gitti lan. Barış abi.
Alan dışı biri var. Fatih sağda biri var. Yani senin solun.
Baginin orada mı?
Oradan bir yerden biri sıktı. Arkadaki sürünüyor Fatih. Şurada.
Düşman görüldü.
Şimdi çıkar.
Oha.
Oha.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Barış abi ben göremedim.
Soldan geliyor.
Düşman görüldü.
Yere yattı. Fatih şurada da adamlar var.
Düşman görüldü.
Ula sen bana bomba.
Barış abi acım burada.
Hangi ağacın?
Kaçıyor bak kaçıyor. Bayık.
Bomba ver, bomba ver. Alan dışı, alan dışı. Güzeldi.